Şimdi nasıl yapacaktık arkadaşlar? Şunu kapatıyorum. Diyelim ki bize bu annemiz olsun veya dişi üreme hücresi olsun. Bize çekinik gen geliyor annemizden. Babamızdan ya baskın gen ya da ne yapacak? Çekinik gen gelecek. Bunları bir araya alıyorum. Buradan küçük a, buradan büyük A gelirse, birinden çekinik, birinden baskın gelirse genotipimiz böyle olacak. Böyle bir canlı oluşabilir. Veya anneden küçük a, babadan küçük a gelirse küçük a küçük a genlerine sahip olan bir genotip oluşmuş olacak. Bunu kapatıyorum bu sefer. Annemden yine çekinik geliyor. Babamdan büyük A gelirse büyük A küçük A oluyorum. Küçük A küçük A oluyor ve bitiyor. Bu sembolik olarak gösterim. Kaç parça oluştu? Bakıyorum. Bu bulduklarım benim nelerimdi? Genotiplerimdi. Çünkü genotip neydi? İki genle gösteriliyordu. Bu genler aynı da olabiliyorlardı, farklı da olabiliyorlardı. Şimdi baktığım zaman büyük A, küçük A ve büyük A, küçük A. Dört parçanın ikisi büyük A, küçük A'ya mı ait? O zaman büyük A, küçük A oluşma ihtimali nedir? %50'dir ya da 1 bölü 2'dir. Böyle ifade edebilirim. Peki büyük A, küçük A'ya biz ne diyorduk? Melez döl ve nasıl özellikte diyoruz? Baskın, çünkü büyük A'ya sahip. Baskın gene sahip. Bunun etkisini görecek. Başka hangi genimiz oluştu burada? Dikkat edin, genotipimiz oluştu. Küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. İkinci özelliğimiz de bu. Küçük a, küçük a. Dört parçanın yarısı yine ait. %50, 1 bölü 2 diyebilirim. Şimdi iki gen aynı olduğu için ben buna nasıl döl diyorum? Saf döl diyorum. Ama baskın değil. Neden? İkisi de çekinik olduğu için nasıl döl diyoruz? Çekinik döl. Bunlar benim ne çeşitlerim oldu? Genotip çeşitlerim. Yani iki çeşit ne oluştu? Genotip oluştu. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Oluşan canlıların genotipleri ya büyük A küçük A olacak ya da küçük a küçük a oluşacak. İki ihtimalle oluşacak. Ama bu şu demek değil. Birincisi büyük A küçük A, ikinci çocuk veya ikinci canlı küçük a küçük a olacak diye bir şartımız yok. Doğacak her canlı belki büyük A küçük A da olabilir. Oluşacak canlı küçük a küçük a da olabilir. Yani %50 %50 ihtimalle. Anlaştık mı? Buna dikkat ediyoruz. Yani bu birinci çocuk, bu ikinci çocuk veya ikinci canlı, bu üçüncü canlı falan demiyoruz. Asla böyle bir şey yok. Bu oluşan tüm canlıların olasılığını bize göstermiş oluyor. Bir de fenotip oranı bize sorulabiliyor. Fenotipe bakarken ne diyeceğiz arkadaşlar? Fenotipi nasıl söyleyeceğiz? Fenotipi söylerken şuna dikkat ediyoruz.
Genotipte baskın gen mi hakim, çekinik gen mi hakim? Baskın gen her türlü hakimdi zaten. Eğer büyük A varsa, şimdi bizim canlımızda büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A var dikkat ederseniz. Büyük A, küçük A olma ihtimali neydi? %50 idi. Ve nasıl özelliğe sahipti? Bu baskın. Demek ki oluşacak canlıların %50'si nasıl özellikte olacak? Baskın özellikli. Diğer %50 ihtimalle nasıl özellikte oluşacaklar? Çekinik özellikte. Şimdi baskın özellik ve çekinik özellik demişken şunun